Kimsin lan?
Arkadaşlar merhaba. Ben şöyle Vendetta'yım arkadaşlar. Vendetta'yım, yanımda toprak var. Bakın gel gel. Gel gel toprak gel. Arkadaşlar toprak. Toprak gel bak. Bak bak.
Efendim. Elden kılığına girip senin kafana vuran ben.
Arkadaşlar ne? Arkadaşlar ben şöyle Vendetta kılığına girdim arkadaşlar. Ee,
Evet ve tableti koyacağız.
arkadaşlar bakın şöyle ee, şey maskesini şöyle şey yapınca
Bu nasıl kılık lan? Ben şeye benziyor muyum? Bunu takınca.
Vendetta
Ee,
kıyafet bir de saçını
Taraflı bant var mıdır ya?
Vendetta Vendetta.
Çok iyi lan.
Arkadaşlar toprak Vendetta'ya benzedi mi?
Yorumlara yazarsınız siz zaten.
Evet, yorumları açarız biz.
Açarım ben, o sıkıntı olmaz.
Arkadaşlar Vendetta'ya benzedi toprak bakın. Arkadaşlar sonraki videomuz evet, arkadaşlar sonraki videomuz futbol oynama olacak.
Evet, daha çıkartabilir miyim arkadaşlar?
Görüşürüz arkadaşlar.